Merhaba. Ne haber?
İyi akşamlar gençler.
Keyifsizlerle uğraşamayacağım.
Ferman, nasılsın koçum?
Karşında garsonun mu var? Ne biçim konuşuyorsun öyle? Koçum moçum.
Hayırdır Ferman? Kim sıktı canını?
Babam sıktı. Koş, yetiştir.
Ayıp ediyorsun. Babanı hoş görmen lazım. Ne badireler atlattı. En iyi sen biliyorsun.
Fesubhanallah.
Kenan, sen nasılsın? Yaşar Ağa nasıl?
Ben iyiyim. Yaşar Ağa'ya git ona sor.
Bu ne kardeşim? Bütün evlatlar babalarından dertli. Hadi size afiyet olsun. Gençler, hoş geldiniz. Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Müsaade var mı?
Sen Yaşar Ağa'nın oğlu musun?
Maalesef.
Niye kardeş? Yaşar Ağa harbi ağa adamdır. Benim babam gibi baban olacak ki babanın kıymetini anlayacaksın.
Değişelim kardeş. Senin baban kim?
Şşş, işte o meseleye hiç girme. Benim babamdan bahsetmem bile yasak.
Üzerinizi aramam lazım.
Ara. Arabayı iyi bir yere koy.
Hoş geldin Polat Alemdar. İçeride konuşalım. Otursana.
Sağ ol.
Sana ne ikram edebilirim?
Şamir'i.
Bu saatte gitmez. Ben sana daha hafif bir şey ikram edeyim.
Ya siz Amerikalılar bir şeyi de pazarlıksız verin.
Şamir senin kadar benim de canımı sıkıyor. Ama Şamir'i almak da vermek de kolay değil.
Sen vermezsen o seni yiyecek. Ben sana bir şans veriyorum.
Shamir'e Türkiye'yi terk etmesi için bir şans verdim. O bu şansı tepti. Shamir'in arkasında İsrail lobisi var. Ben seçim öncesi bir şey yapamam. Ama senin yapmana da engel olmam.
Ben buraya senden icazet almaya gelmedim. Yerini biliyorsan söyle.
Bildiğim yere sen zaten gitmişsin. Şimdi ortalıkta görünmez. Ama bana mutlaka değecek. O bana değdiğinde sana haber vereceğim.
Yani anlayacağım bir kız sevdik. Onu da alamadı. Ondan sonra Yaşar Ağa şöyle büyük ağa, böyle büyük ağa.
Delikanlı adamsın. Sen niye sürüyüp almadın?
Yaşar Ağa Memati'nin gölgesinden korktu, müsaade etmedi.
Memati ile ne alakası var?
Memati kızın aklını çeldi. Meğer kendine dost yapmış. Üstelik yeğenim dediği kız. Abi dediği adamın kızı.
Birader. Memati yapmaz öyle şey. Sen ne konuştuğunu bilmiyorsun.
Ben de inanmıyordum. Ama sonra kız kendi söyledi.
Kız belki senden kurtulmak için öyle demiştir. Gidip Memati'ye soraydın ya.
Sen de tırstın Memati adını duyunca. Olduğun ikinci Yaşar.
Şerefsizlik yapma.
Ne Memati'ymiş be kardeşim. Ulan kim adını duysa geri vites yapıyor. İşte herkesin içinde söylüyorum. Memati Baş yeğenim dediği kızı kendine kapatma yapmış.
Bırakın lan.
Ferman!
Bırakın gebertirim lan.
Bırak! Ferman!
Bırak.
Dur!
Bırak.
Bırak! Kenan! Ferman!
Bırakın lan beni.
Kenan!
Lan bana Senin var ya.
Ferman! Sarhoş! Ne dediğini bilmiyor.
Kime vuruyorsun lan sen?
Bundan sonra ne dediğini bilerek konuşacak.
Ulan senin yanına koyar mıyım lan bunu?
Delikanlı adama iftira atılmaz.
Tamam. Yeter artık.
Bırakın!
Kenan!
Bırakın!
Tamam. Hadi gençler.
Konuşma lan!
Eğlenceye devam hadi.
Ne diyorsun lan?
Çek lan elini.
Hadi gençler.
Yetmedi mi lan?
Tamam.
Senin var ya.
He?
Ulan!
Hadi Kenan yürü sen de.
Gel hadi.
Sen bittin lan!
Sen bittin.
Senin ne işin var burada?
Yüzüm bu haldeyken hastaneden dışarı çıkamıyorum.
Ameliyatla geçmiyor mu?
Yüzümdeki geçer de içimdeki nasıl geçsin?
O da geçer. Neler geçmiyor ki?
Sen böyle konuşuyorsun ya. İşte o jiletten beter acıtıyor Abdülhey.
Ben böyleyim. Başka türlü konuşmayı bilmem.
O zaman ben senin anladığın dilden konuşayım. Zaza ile barış yapmışsınız.
Yok öyle bir şey.
Zaza öldü mü diyorsun?
Yok.
Sen de yaşadığına göre barışmışsınız işte. Ben bu yüzle yaşarım ama sen hangi yüzle yaşarsın onu bilmem.